Selamün aleyküm dostlarım. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizleri de soracak olursanız bizler de iyiyiz. Bugün şöyle sütlaç yapmak istedim. Şu bardakta. Selamün aleyküm dostlarım. Mutfağımıza hoş geldiniz, sefa geldiniz. Biz de bugün şöyle sütlaç yapmak istedik. Şu bardağımızda iki bardak pirinç. Böyle iki bardak pirincimizi iki bardak pirincimizi aldım. Bunu şimdi bir güzel iyice yıkayayım. Burada tencereme de şimdi sekiz bardak su koyacağım. Aynı bardakta sekiz bardak su. Suyum kaynadıktan sonra pirincimi ekleyerek pirinç iyice pişecek. Piştikten sonra sütümü ekleyeceğim. Şimdi şöyle yıkamış olduğum pirinci ocağa koymuş olduğum sekiz bardak suyumun içerisine iki bardak pirinç, sekiz bardak su. Onu pirincinizin markasına göre ayarlarsınız. Ee, baktınız pişmedi, biraz su daha ekleyebilirsiniz. Şöyle pirincimi içerisine aktarayım. Şimdi bu kaynasın, pişsin. Şöyle iyice pirincimiz özleşecek. Evet dostlarım, şimdi ocakta şöyle pirincim muhallebi haline aldık. Pişti. sekiz bardak sudan sonra bir bardak su daha ekledim. Siz pirincinize göre ayarlayabilirsiniz. Şimdi bunun sütünü ayarlayacağım. Şöyle altını kapatayım, suyunu, sütünü ayarlayayım. Daha sonra sütle biraz piştikten sonra şekerini koyacağız. Şeker en son koyalım ki pişerken sıçrıyor. Şöyle. Şöyle pişti. Evet, şimdi pişen pirincimin içerisine şu bardakta bir yedi bardak koyayım. Yetişmezse bir bardak daha koyacağım. yedi bardak süt ekleyeyim. bir, iki, şöyle üç, dört, beş, altı bardak oldu. Şöyle bir bardak daha ekleyelim. Şimdi yedi bardak ekledim. Onu pişerken güzel ayarlarız. Ve altını yakalım. Bunu şöyle karıştıralım. Dibine tutmaması için biraz karıştıralım. Bir bardak süt daha ekleyelim. sekiz bardak süt. Şöyle sekiz bardak sütümüzü ekledik. Sütümüz iyice pişsin, kaynasın. Önceden pişirdim. Sütümüz pişmişti zaten. Sütümüzü çiğden koymuyoruz canlarım. Pişirip koyuyoruz. Buna şimdi aynı bardakta dört bardak şeker ekleyeceğim. Şimdi bu kaynasın. Şimdi şöyle kaynamakta olan pirincimizin içerisine şöyle limon kabuğu ekliyorum. Limon kabuğu koyduğumuz zaman çok güzel bir reyası oluyor. Ara ara karıştıralım, tabanına tutmasın.
Biraz daha kaynasın. Daha sonra şekerini ekleyeceğiz. Bu bardakta dört bardak şeker. Şimdi şöyle dört bardak şekerimizi ekliyoruz. Bir, iki, üç, şöyle dört bardak şekerimizi koyduk. İsteyen arzusuna göre de koyabilir. Şimdi şöyle bakalım. Sütlaç da şekerli olmazsa güzel olmaz. Siz kendi arzunuza göre koyabilirsiniz. Şimdi bunu da koyayım. dört bardak şeker oldu. Şimdi bununla beraber iyice sütlacımız pişsin. Biz vanilya, nişasta koymuyoruz. Kendi pirincin şeyiyle pişiriyoruz. Benim bu koymuş olduğum ölçüler tam geliyor. Çok güzel sütlaç oluyor. Tabi pirincinizin markasına göre suyunuzu, sütünüzü kendiniz göz kararı ayarlayınız. Yavaş yavaş katılaşıyor. Şimdi ben kaselerimi ayarlayayım. Şöyle.
Dibine tutmaması için böyle karıştıracağız. Şeker koyduğumuz zaman sütlaç dibine tutuyor. Tabanı yanmaması için şöyle karıştıra karıştıra pişirelim. Şimdi şöyle yapmış olduğum sütlaç pişiyor. Son hali kaselerimize koyacağız. Şöyle kaynasın. Bu da limon kabuğumuz, en sonunda çıkaracağız. Şimdi bunu kaselerimize koyalım. Şimdi pişmiş olan sütlacımı şöyle kaselerime koyuyorum.
Dostlarım, kusurumuza bakmayın. Göz hakkınızı helal edin. Hepiniz Allah'a emanet olun. Evet canlarım, şöyle on beş kase sütlaç çıktı. Şimdi isteyen sütlacının üzerine şöyle baharat ekleyebilir. İstemeyen öyle de yiyebilir. Arzunuza bağlı. Şöyle ben size göstereyim. Sütlacımız da çok güzel oldu. Hadi hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Bizleri izlemeyi unutmayınız. Şöyle pişirmiş olduğum sütlacın kaselerini size göstereyim. Şöyle baharatlarımızı da ekledik. Çok güzel oldu kıvamı.
Şöyle donsun, daha hoş görünür. Şöyle canlarım. Hadi Allah'a emanet olun. Şöyle canlarım on beş kase sütlacımız çıktı. Bu ölçüde yapabilirsiniz. İsteyen bunun yarım ölçüsünde de yapabilir. Bizleri izleyin. Bizler de emek çekiyoruz. Bizlere yorum yapın, beğeni yapın dostlarım. Hadi hoşça kalın.